Bu kadar ekonomik sıkıntı, insanların problemleri varken Göztepe, yani sırf Göztepe olarak söylemiyorum, bu şampiyonluk o semte bir ahenk getirdi.
Getirdi.
İnsanlara moral geldi ya.
Aynen.
İnsanlar böyle bir şey arıyorlar.
Bir anda güzelleşti o güzel yalı.
Ha.
Başka bir şey havaya büründü yani.
Ya zaten insanların dışarı çıkacak durumu yok.
Karnaval oldu yani. Aynen öyle.
Ekonomik olarak bir yere gidip eğlenecek durumu yok. Ama Göztepe vasıtasıyla insanlar bir deşarj oldu.
İşte bu aşk başka bir şey yani. Gönül vermek başka bir şey. Çok cefakar bir taraftarı var. Taraftarıyla işte demin dediğimiz hocasıyla, doğru transfer oyuncularıyla Göztepe takımı hak etti. Geç kalınmış bir hikaye bu zaten.
Aynen, aynen.
Daha önce de olması gerekiyordu.
Yakıştı Göztepe'ye yani.
Yakıştı inşallah, ışık tutar İzmir'e.
Göztepe'ye yakıştı.
Yani atlan deve değil işte, gidin öğrenin.
Seyirci.
Göztepe camiasına sokun 3-5 adam.
Bravo.
Nasıl başladılar değil, kopyalayın, kolonlayın.
Kopyalayın onları.
Yapın, yarısını yapın, becerin. Bir hamle yapın, görsün bu insanlar yani. Bu İzmir halkını statlara tekrar çekin. Göztepe çek.
Karşıyaka'nın stadı hemen yapılmalı.
Yapılmalı.
O da oraya yapılmalı.
Şu Halkapınar Stadı olimpiyatlar, Akdeniz oyunları için açıldı.
O da oraya yapılmalı.
2 sene sonrası hayalet gibi orada duruyor. Yani ona bir ya yıkın, başka bir şey yapın.
Yazık, yazık, yazık. Yıkın ve yerine şahane bir stat yapın.
Şimdi İzmir futbolu, yani konuşuruz bunları.
Evet, evet.
Başka programda daha çok yer veririz de ya sen stadın yok ya. Koca Göztepe takımını 2 sezon Doğanlara mahkum ettin ya.
Maalesef. Ya, ya. Ondan sonra seyirci düşüyor. Efendime söyleyeyim, yok efendim İzmir'de futbol çok.
Potansiyelin düşüyor.
Tabii ki bak şimdi ne diyorsun?
Olmayacak değil, olmayacak.
En çok kadın seyirci Göztepe'de. Niye?
Aynen.
Evinden geliyor.
Evinden geliyor tabii. Örgüsüyle geliyor ya.
Bir de Arif bizim zamanımızdaki gibi değil ki. Oturacağın yer belli.
Tabii canım.
Oturduğun yer belli insanlar.
Öyle bir kaygın da yok.
Tabii gayet medeni.
Gelip biraz çekilir misin de yok.
Aynen.
Yeri belli, koltuğu belli, oturuyorsun. Her şey çok güzel oldu.
Ya bu Atatürk Stadı'nda milli maça gidiyorduk Arif.
Her şey de çok güzel olsun zaten.
Yemin ediyorum tuvalete gidemiyorduk ya.
6 saat önce falan gidiyordu insanlar maça ya.
6 saat önce gidiyorduk.
6 saat önce çekirdeğini mekirdeği, tavlasını falan alıyordu.
Yağmur yağıyor.
Tabii.
Tekrar kuruyorsun.
Kuruyorsun.
Ha böyle bir
Yani Ege bu anlamda çok zayıf. Bunlar olmadığı için, bu dezavantajlar olduğu için lobisi de yok. Hiçbir şey yok.
zaten lobi güzel güzel bir konu.
O çok önemli. Koca İzmir metropolü burası ya.
Yazık.
9 takım var İstanbul'da bak. İkisi düşüyor. Hop 2 tane daha çıkıyor. 9 takımı var.
Kalacak mı Göztepe?
Bizde çok iddialı bir başkanın söylemleri. Biz sadece kalıcılığı da değil kafa tutacağız diyorlar.
Göztepe.
Tabii yani dört büyükler olmasa bile bizim ayarımızdaki takımların hepsinin üstünde bir takım yapacağız. Ve kalıcılığın dışında kafa tutacağız diyen iddialı. Ama tabii bunlar hep söylemekle olmuyor.
Olmaz.
Şimdi bu iyi bir kadro, tamam. Bu lig için belki de yeterli bir kadroydu. Zaten layıkıyla yeterli olduğu için zaten ipi de göğüsledin, şampiyonluğu da yakaladın. Ama Süper Kupa Şimdi az önce sorduğum bir soru vardı.
Son maç 1-1. Heh.
Okan Buruk hani bu tedirginlik, şimdi rahatlamış bir takım havası var.
Aynen.
Şampiyonluğu zaten bir hafta önce garantilemişsin. Bunun altında kimse öküzün altında buzağı aramasın.
Bizi aramasın.
Yani Bodrum'da bir Ege'nin uzantısı bir takım. Nasılsa biz çıktık. Ona da playoff hakkı tanıyalım. Biraz gevşek oynayalım asla. Ya maçı seyredenler zaten gördü.
Bayağı Göztepe abi.
Korokor bir maç. Olmayınca olmuyor. Bir de Bodrum'u da bu arada konuşurken çok da hafife almayalım. İyi de bir takımları var Bodrum'un. Yani Bodrum ilk maçta da evinde Göztepe'yi yendi zaten. Yani orada bir sıkıntı yok. Bu rahatlıktan dolayı bu. Yani ben oldum artık. Niye bu kadar kendimi parçalayayım, üzeyim?
Çok adama ihtiyaç var mı? İskelet iyi mi?
Çok adama ihtiyaç var. Yani 3-5 kilit var. İnanılmaz iyi bir kalecileri var ama ne olur ne olmaz. Bir şey olur anlamında arkasında da iyi bir kaleci.
Yine.
Zaten bu alternatifleri düşünmek zorunda her takım.
Her takım.
Bir stoperin varsa iki tane daha stoperin önemli mevki çünkü orası.
Ya biraz önce Galatasaray'ı konuşuyoruz.
İki stoperle olmaz.
Sanchez var ya.
Evet, kenarda oturuyor.
Sanchez orada oturuyor abi.
Düşünebiliyor musun? Bardakçı oynuyor, Nelson oynuyor ki Nelson'u haftayı sezon ortası satmayı falan.
Abdülkerim'i dünyanın istediğin takımını oynat.
Yani şimdi iki stoperle olmaz. İki stoperin arkası iki stoper daha olacak, bekleyecek. Santrafor olmaz. Koca bir sezon. Balçığı var, çamuru var, sarı kartı.
Biraz önce mukayese yaparken Muslera diyorsun. Yaşadın idmanlarda. Sanki o arada oynarsınız ya işte arada yaparsınız ısınmak için. Adam oraya kadar geliyor ya Muslera.
Tabii canım tabii.
Son adam gibi oynuyor.
Aynen öyle. Ama bak alternatif arıyorlar.
Bu kadar uyumlu. Alternatif arıyorlar.
Yani alternatifi bol oyuncu grubunun içerisinde olacaksın. Bu antrenörün belki çok işine yaramaz. Bu kadar çok kaliteli ve çok kalabalık insanla çalışmak ama başka türlü bu sezon bitmiyor.
Öyle olmalı.
39 hafta. Yağmuru var, kışı var, karı var, buzu var, kırmızı kartı var, sakatlığı var.
Dün benim oğlum anlattı. Ben onu yakalayamadım. Şeye sormuşlar Dursun Özbey'e. Demişler Muslera için ne düşünüyorsunuz yani işte artık son gibi falan. 5 sene daha oynar demiş.
Tabii. Okan Buruk da aynı şeyi söylüyor gülerek.
<laughs> Ondan sonra Muslera'ya sormuşlar. Demişler böyle dedi. O öyle dediyse oynarım demiş mesela.
Peki sence oynamaz mı?
Ya bence oynar.
İnanılmaz güzel bir fiziği var.
Zoff, Dinozov
Dinozor bundan yıllar yıllar önce daha iptidai şartlarda 40-42 yaşına kadar oynadı.
ilk tabii o zaman net yani hepimiz biliyoruz. Sen dedin 32 oldum bırak.
Tabii.
33 hadi kaleci anca 33'tü.
Bizim yıllar o yıllardı. 32'de bırakıyordu.
Dinozov 40'ları geçti o zaman.
40-40'larda Dünya Kupası.
Ve harika da.
Dünya Kupası oynadı. İtalya milli takım kaleciliği yaptı.
Tabii canım. Hemen aklıma o geldi. Dinozov geldi.
Muslera daha fit, daha iyi.
Daha fit. Ya çocuk bebek yüzlü.
Evet. Aynen öyle.
Aynen bir adam çok iyi kondisyonlu.
Oynasın bence. Oynadıktan sonra istediği kadar oynasın daha bir 4 sene 5 sene. Sonra bu Galatasaray Kulübü'nde kaleci antrenör olarak kalsın. Taffarel'le bunu yaşadılar ve inanılmaz da iyi kaleciler geldi devam.
Çok güzel. Çok güzel. İmkanlar olsaydı bırakmazdın değil mi Arif?
O kadar çok özlüyorum ki. Ya futbol başka bir şey tabii ya.
Değil mi? Değil mi?
Yani o havayı.
Yani sen, mesela şimdi diyorsun 32'de bıraktın değil mi?
Tabii zorluyorlardı. Yani 32'de artık suratın Eskiyordu, mırıldanmalar başlıyordu. Hem idareci, hem seyirci.
Yaşlandı falan.
Hadi artık gitsin falan. Yani
Ama ondan sonra yaşlı yabancıları getirmeye başladı. Sizin döneminizde daha çok Yugoslav geliyordu.
sonrası Yugoslav geliyordu ama senin ayarında, senin yaşında Yugoslavlar geliyordu yani. Çok yaşlısı gelmiyordu. Ama şimdi tabi aldığı oyuncular hakikaten alınır oyuncular. Valencia'lar falan şimdi 40 da olsa alınır, 35 de olsa alınır.
Alınır.
Ama işte yanılgı şurada. Şimdi dışarıdaki o yaptıkları kariyer buralarda geçerli değil. Oralarda bitiriyorlar bu kariyerlerini. Artık Türkiye onlar için son durak gibi oluyor.
Son durak.